Evet değerli izleyenler, şu durum bir gerçek. Artık E Y T hükümetin iç politikada herhangi bir siyasi agresyona karşı kazanmak istediği bir kesim. İnanın emekli reformunun artık uzun uzadıya şu anda bırakılmadan hemen açıklanması da bunun işareti. Yaptığım görüşmelerde E Y T ile emeklilik reformunun asla ve asla ayrı kaldırılamayacağını, E Y T'nin başka bir adı altında, arkadaşlar bunu ısrarla söylüyorum, başka bir adı altında sorunun bu bekleyen kişilerin eliminasyonu, yani çözümle azaltılması planlanıyor. Bu konuda yine benim planım, evet benim, e, sunduğum o plan, inanın şu anda bir üst planı çıkarılmadı. Bunu içtenlikle söylüyorum. Israrla da veriyoruz hükümete. Sizi kazanmaları açısından ve iki milyon sekiz yüz bin E Y T'linin emekli olması açısından sunduğum plan muazzam. Ben bu planları sunduğum sürelerde ve bu çerçevede iç politikadaki gelen anketlerde E Y T'nin çözümünün zorunlu olduğu ve bu konuda beklentinin de çok yüksek olduğu ile ilgili raporlar özellikle Ankara'da geniş yer buluyor. Dış politikada Libya, Suriye ve birçok Doğu Akdeniz ve benzeri durumlarla alakalı Türkiye'nin çok yoğun bir gündemindeyiz. Özellikle Türkiye'nin İdlib'e yoğun bir askeri harekat yapacağı yönünde artık bir kanı var. Sanmayın ki Türkiye bir şeye odaklandı mı diğer konuları unutuyor. Öyle bir şey artık geride kaldı. Her şeyin, her yapılan işlemin işleviyle ilgilenen üst düzey bürokrasi gündemde olup her işi yürüten bu konuda belli tabii ki teşkilatlarımız var. Bakanlıklarımız var, müdürlükler var. Yani E Y T'nin de iç politikada AK Parti'nin siyaseten artık yeni bir şahlanış gerçekleştirmesi için düşündüğü projeksiyonu oluştururken eğer hiç ellenmemiş, hiç çözülmemiş ve E Y T'yi kendine bırakılmış olarak hiçbir plan ve projede böyle bir durum yok. O halde çözümsüzlüğü de bir plan ortamına almadıkları ve emeklilik reformunda E Y T'ye bir şekilde başka adı altında çözüm sunma ihtimallerinin çok yüksek olduğu değerlendirildiğinde, parantez içinde sizlere tekrar söyleyeyim, hükümetin en çok aklına yatan şu, yayınlarımızdan da yine istifade eden bürokratlar da olmakta. Prim ve yıl eksiği olanların bir milyon bekleyeninden yedi yüz ila sekiz yüz bini ben bu primleri öderim ve emekli olurum diyor.
Buradan gelen yüklü gelirle E Y T'nin üç senelik tümden maaşı iki milyon sekiz yüz bin E Y T'nin maaşı sübvanse ediliyor, karşılanıyor. Bunlar değerlendirildiğinde E Y T için bu kadar oluşturulan tantananın, gürültünün neden olduğunu anlamak çok zor. Tabii ki biz buradaki çözümsüzlük algısına takılmadık ve bununla alakalı ilk günler birkaç gün geçtikten sonra toparlanarak E Y T'nin yeniden şahlanışını, o onu dedi, bu bunu dedi, şu şunu dediye takılmadan hayatın devam ettiğini ve geçim zorluğunun da an ve an bizlere hissettirdiği bu günlerde ne yapıp edip bu işin bir ucundan tutulup çözümünde ortak katkının, ortak aklın esas alınmasını belirttik. E Y T'nin dört aşamalı çözümünün defaatle yayınlarımdan tutun, araştırmalarıma ve sosyal medyadan belirtmemize rağmen hiçbir kimseden yapıcı eleştiri bu konuda almadık. Yani bundan daha iyi bir plan var şöyle böyle diye bir eleştiri almadık. Sadece ön yargısal birkaç çıkışta bizde muteber görmedi. Çünkü biz daha iyi bir plan sunumunu bekledik veya bu planı zenginleştirmek için ayrı bir öneri de bekledik. Ama zaman geçtiği için E Y T'nin de dört aşamalı planının çözümle beraber mükemmel bir birliktelik iktidar ve E Y T kombinasyonunun oluşmasına vesile olacağı için bu konuda azimli ve kararlı davrandık. Değerli E Y T'liler, dört aşamalı plan şu anda E Y T için muazzam bir başlangıçtır ve E Y T'li kardeşlerimiz için de çok yoğun bir fırsattır. İnşallah E Y T'li kardeşlerim bu fırsatı sonuna kadar değerlendirir. İnanın bekleyen her E Y T'nin nabzını buradan tutma imkanımız oluyor. Tabii ki o eski ezbere eleştirilerin yerini şimdi çözümle beraber belli bir bu işin tekniğine uygun yorumlarla karşılaşıyorum. Bu konuda benim bu konudaki samimiyetimi anlayan kardeşlerime ayrıyeten teşekkür ediyorum. Bu kadar toz duman içerisinde fikir rüzgarlarının yerli yersiz estiği bu günlerde tabii ki iyiyi ve kötüyü veya bu konuda samimi sesi ve samimiyetsiz sesi ayırabilen bu değerli kardeşlerimin hakkını ne yapsam ödeyemem. Evet E Y T'li kardeşlerim, sizlerden isteğim şudur.
Ne olursa olsun azim ve kararlılığınızı hiçbir zaman kaybetmeyin. Talimatın verildiği günler yedi yirmi dört ne yapılacak, ne edilecek çırpındık durduk. Tabii ki neler söyleyeceğiz bu konunun aşamasında mutfağını aradık. Talimatın verildiği yerleri aradık. Orada bize hiçbir zaman, bakın arkadaşlar, hiçbir zaman niye aradınız ki böyle bir talimat yok ki diye bir laf da söylenmedi. Önerilerimiz istendi. Bunlar geldi geçti. Şimdi bakalım geleceğe, öyle değil mi? Şimdi geleceğe bakacağız. İşte gelecekte neler var neler yok. Bunlar için yeni programlar, yeni anlayışlar ve yeni açılımlar gerçekleştireceğiz. Yenileşme ve inovasyonu da E Y T'de hakim kılarsak, iletişim bazlı anlayış çerçevesinde öneri ve taleplerle ve sosyal bir S T K sorunu olarak en masumane duruşla bunu ısrarla iletirsek, hiçbir şekilde olumsuz bir tavırla ve konudan daha geriye bir durumla karşılaşmayacağımız gibi kazanımların arttığı bir döneme de zerk edeceğiz. Şunu unutmayın, G S S hamlesi önemli bir hamleydi. Bu E Y T'li kardeşlerimiz için çıkarılan bir hamleydi başta. Tabii ki birçok Bağkurluya da yaradı, prim ödemeyene, ödeyemeyene de yaradı. Ne oldu? Bu senenin sonuna kadar G S S primi yatıramayan E Y T'liler de hastanelerden tedavi imkanlarına kavuştular. Bu en çok E Y T için hükümete eleştiri getirilen bir objeydi. Ama ne oldu? Demek ki çözüm oluyor. Size soruyorum, E Y T'de G S S hamlesinin çözümü bir maliyet midir? Maliyettir. Hükümet bunu karşılamış mıdır? Yıl sonuna kadar söz vermiştir. Bu uyum ve çerçevede işler iletişimle daha güçlü hale getirildiğinde G S S hamlesi yerine emeklilikte para alınan maaşlı hamleleri getirecektir. İşte önümüzde kritik bir emeklilikte reform süreci vardır. Bu virajı geçerken hem ekonomik mücadele verilirken kimse bize diyemez ki bu konu bütçeye yük getirecek ve yine kabul edilmeyecek. O zaman yayınımın başında belirttiğim üzere ne dedim ben değerli izleyenler? Bakın şunu söyledim. Prim ve yıl eksiği olanlar diyor ki zaten biz E Y T'liyiz, doksan dokuzdan önceyiz ve mevcut primlerimizin eksik kısımlarını nakdi bir şekilde ödeyerek emekli olmak istiyoruz. Bunlara anket yaptığımızda bir milyon bekleyenin yedi yüz ila sekiz yüz bininin bedelli ücret yatırma konusunda hemfikir olduğunu hissettik. Standart sapma olabilir elli bin yüz bin ama Kitle bu. İki kere anket yaptım. Birinde yüzde yetmiş yedi, birinde yüzde seksen bir. İşte bu kadar kılı kılına birbirine yakın bir kitlenin bir bedelli ücret yatırma konusunda kararlılığını gördüm. Şimdi sözlerimi toparlayacak olursam, E Y T için değerli kardeşlerim, sizlerin de bu planın yanına bu çözüm sürecinde E Y T raporlarının, E Y T'nin öneminin anketlerle beraber tabii ki Cumhurbaşkanımıza sunulduğu bu günlerde biz bu güzel iletişimi esas alarak milli bir duruşla E Y T'nin o safvaniyetli hakkaniyetini korumak ve hakkını almak uğruna güzel planlarınızı ve projelerinizi lütfen benimle paylaşın. Sizlerle çalışmak ve sizlerin hakkını aramak dünyadaki en güzel şey olsa gerek. Çünkü ben de bir E Y T'liyim ve kardeşinizim. Görüşmek üzere.